Covid on dokuz aşılama süreci devam ederken halen birçok soru yanıt bekliyor. Aşı sıklığı ve dozu, karantina süreci gerekliliği, aşının yan etkileri ve ilk doz ile ikinci doz aşının aynı olma zorunluluğu halkın en çok merak ettiği konuların başında geliyor. Aşı yapıldıktan sonra karantina sürecine ihtiyaç olmadığını belirten uzmanlar, ilk ve ikinci doz aşıların da mutlaka aynı aşı olması zorunluluğunu vurguluyor. Uzmanlar ilk doz aşıdan sonra yirmi sekiz ya da bir aylık bir süre geçmesi gerektiğini ifade ediyor ve ortaya çıkan belirtilerin şiddetlenmesi durumunda en yakın sağlık kuruluşuna başvurulmasını tavsiye ediyor. Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Mikrobiyoloji Uzmanı Doktor Songül Özer, Covid on dokuz aşısı ile ilgili merak edilen konularla ilgili şu önemli bilgileri paylaştı. İki doz aşı arasında yirmi sekiz gün ya da bir ay olmalı. İlk aşı ile vücutta antikor seviyesi belli düzeye kadar gelebiliyor. O yüzden tam olarak koruma yetmiyor. Antikor seviyesinin daha çok yükselmesi ve daha uzun süre vücutta kalması için yaklaşık yirmi sekiz gün ya da bir ay sonra ikinci aşının da mutlaka yapılması gerekiyor. Aşının ne kadar süre için koruyucu olabileceği ile ilgili şu an için net bir bilgi bulunmamakta. En yakın zamanda influenza pandemisi ile karşılaşmıştık. İnfluenza gibi düşünürsek bu aşının da ortalama bir yıl süre için koruyacağına inanıyoruz. Bu süre daha da uzun ya da daha da kısa olabilir. Şu an için net bir bilgi paylaşmak zor. Sahip olduğumuz şimdiki bilgilere göre yılda bir kez tekrarlanacakmış gibi düşünüyoruz. Aşıdan sonra karantina gerekli değil. Aşıyı yaptırdıktan sonra koruma altına aldığımız ve ikinci dozu yaptıktan sonra da korumayı yükselttiğimizi düşünüyoruz. Karantinayı aktif olarak solunum sekresyonlarıyla etrafa virüs saçan ya da saçma ihtimali olan kişilere uyguluyoruz. Aşı olan kişilerin vücudunda aktif virüs yoktur. Aktif virüs olmadığı için etrafa saçma, bulaştırma, hastalık olmadığı için yayma gibi bir ihtimalleri de yok. O yüzden karantina kesinlikle gereksiz diyebiliriz. Aşının kesin etkileri henüz net olarak bilinmiyor. Herhangi bir bilim insanının aşının etkileriyle ilgili bilgi sahibi olduğunu düşünmediğini söyleyen Doktor Songül Özer sözlerine şöyle devam etti. İlk üç faz denemeleri işte bu yüzden yapılıyor. Birinci faz daha çok hayvanlar üzerinde, ikinci fazda daha çok insan grubunda, üçüncü fazda daha fazla uzun süre ve fazla sayıda insanla deneme yapılıyor. O uzun süre henüz geçmedi. Hastalık henüz bir yıldır hayatımızda. Aşı çok daha kısa süredir var.
O yüzden hastalığın uzun vadedeki etkilerini hiç bilemediğimiz gibi aşının etkilerini de kesinlikle bilmiyoruz. Bu teknikle geliştirilmiş olan başka aşılar var hayatımızda. Koronavirüse karşı değil ama başka virüslere karşı geliştirilmiş olan aşıları biz on yıllardır kullanıyoruz. altmış yetmiş yıldır kullandığımız aşılar var. Hiçbirinin hayatla bağdaşmayan yan etkileri olmadı. Elbette aşı yapıldığında kaşıntı ve kızarıklık yapabiliyor. Bu yüzden aşı yaptığımız kişiyi yarım saat boyunca gözlem altında tutuyoruz. Henüz bir deneyimimiz olmadığı için çok uzun vadede nasıl bir etki yapabileceğine dair bir bilgi bulunmamakta. Belirtiler şiddetlenirse sağlık kuruluşuna başvurulmalı. Sağlık Bakanlığı'nın da tavsiye ettiği gibi on beş otuz dakika süresince aşı yapan kişilerin ilk reaksiyonları açısından gözlem altında tutulması gerekiyor. Aşı yaptığımız kişileri bir hemşire ve bir hekim gözetiminde yarım saat boyunca gözetim altına alıyoruz. İlk belirti olarak aşı yerinde kızarıklık, kaşıntı veya ağrı olabilir. İlk gece belki baş ya da kas ağrısı olabilir. Özellikle aşı yapılan bölgede bir hassasiyet meydana gelebilir. Bu belirtiler dışında çok fazla bir etki beklemiyoruz. Bu belirtilerin oluşmasını normal karşılıyoruz. Kas içine ya da deri altına yapılan bütün aşılarda oluşabilen lokal etkiler olduklarını söyleyebiliriz. Ağrı olduğunda bir parasetamol türü bir ağrı kesici, ateş düşürücü alabilirler. İlk yarım saatin ardından hastaneden ayrıldıktan sonra bu belirtiler şiddetlenirse doktorlarına ya da en yakın sağlık kuruluşuna müracaat etmeleri gerekir. İlk doz aşı ile ikinci doz aşı aynı marka olmalı mı? İnaktif ve M R N A tekniğiyle üretilen aşılardan hangisini tercih etmeleri noktasında karar veremiyorlar. Bir doz birinden, ikinci dozu diğerinden olabilir miyim gibi sorular geliyor. Bu mümkün değil. Eğer ilk doz inaktif aşı ile aşı olunduysa ikinci doz da aynı olmalı. Aynı teknikle oluşturulan aşı da demiyoruz. Birebir aynı aşı olması gerekiyor. Her aşının virüsün hangi bölgesine karşı yapıldığını bilemezler. Her aşının yapım tekniği farklı. Yöntem aynı olsa da virüsün çalıştırıldığı bölge farklı oluyor. O yüzden aynı firmanın aynı aşısıyla ikinci dozu yaptırmak gerekiyor. Bir ay arayla aşıları yaptırdıktan sonra şu anki açıklamalara göre en az bir yıl sonra ancak bir başka marka aşı ya da farklı bir yöntemle aşı yaptırabilirler.